Köşe bucak, köşe bucak, köşe bucak.
Gerede.
Hoş geldiniz. Yo. Hoş geldiniz. Kadarı. İçinde bulunduğumuz han eski adıyla Kiliseli Han, şimdi Tüccar Han deniyor. Gerede'de Arasta Çarşısı'nın içinde. bin dokuz yüz on yedi yılına kadar burada gördüğünüz her odada aileler yaşar imiş. bin dokuz yüz on yediden sonra burası kervansaray olarak kullanılmış. Şimdi tarihi bir yapı olarak vakıflarda değil mi? Yanlış bilgilendirmeyelim. Şahıs. Şahıs mı vakıflar mı? İkisi ayrı şey. Öyle bir şey. Şahıs da vakıflarda geçen zamana, yıpratıcı yıllara, o zamanın bütün olumsuz özelliklerine rağmen olabildiğince dimdik ayakta. Gerede'ye gelince sadece dağ havası alalım demez de biraz kültürel yerleri gezmek isterseniz buraya gelirsiniz. Affedersiniz, bizim de yapacağımız gibi tavşan kayı çanın, tavşan kanı çayınızı içer, neşenize de. Hancı! Arkada biraz kondisyonsuz kaldı. Yaşlandığı için kurt geliyor. Kurt var benimle beraber dola bilmiyor musun?
Kapıyı kapattık.
Tamam, kurt gelecek. Bana bir tane geyik butu, o artan tavuk şeylerinden de ona verin. Atı da güzel bir tımar edin. Ah. Bulunduğumuz çarşının e, bir yerinden bir kapı açılıyor ve Keçi Kalesi diye tabir edilen o kalede Keçi Kalesi'ne bir tünel gidiyor. Eskiden hep olurdu bu. Güvenlik için e, yerleşim yerlerine giden gizli dehlizler olurdu. Tehlike anında buradan bütün ahali gider, kendisini kalede güvenceye alır. Tehlike geçtikten sonra tekrar bu dehlizden gelir.
İki tane de mahzen var sığınak içeride.
Mahmut, ne arıyorsun sen orada? Ve Bizanslılar geliyor diye bundan sekiz yüz yirmi bir sene önce mahzene sen kendini tık, ne yukarı çık ne de dışarı çık.
Tünel de kapandı.
Tünel, tüneli de bulamadı.
Çıkış da yok işte.
Tabii Rambo filmleri falan yok o dönemki teknoloji.
Bulamadım. Evet.
Sinema falan icat edilmemiş ki, sinematograf yok yani. Daha ne bileyim işte uçak. Bak çok şey değişti. Gerçi öğreneceksin hepsini.
E ben görmedim daha bir şey.
Neyi görmedin? Yeni, yeni kıyafet, uçakla uçuyor.
Uçak muçak görmedim.
İnsanlar artık bir nesneye binip uçuyorlar.
E görmedim de.
Atlar bitti, araba var motorlu.
Biz çıktık buranın içindeyiz işte.
Sen hala burada mısın?
Burada yaşıyorum.
Daha çıkamadın.
Çıkamadık.
E saat maat yapmışsın Mahmud'um ya.
Onu şimdi verdiler bana.
Bu saat bak zamana ayarlıyorsun onunla.
Öyle mi?
Hı hı.
He.
Ya tıraşı da usturayla olmuyoruz artık, öyle köseleye sürtüp şey yok.
Neyle?
Hazır köpükler var.
Ha, kayışa sürterlerdi. Atı.
Ya eskiden de onlar Mahmud'um ya.
Öyle mi?
Tabii tabii. Bu arada devletler kuruldu, battı. Biz şu an cumhuriyetiz.
Tabii.
Seçimle falan şey seçiyoruz. Artık öyle babadan oğula geçmiyor yönetim.
Öğreneceğiz. Çıktık piyasaya.
Hayırlısı bakalım Mahmut ya.
Öğreneceğiz. Sizlerin sayesinde öğreneceğiz tabii.
Estağfurullah. Bak televizyon diye bir alet var. Ben o işi yapıyorum aslında Mahmut.
Nasıl bir şey oluyor?